Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün sabah saatlerinde biz sizlerle yeni halka arzlarımızdan Yiğit Akü'nün sonuçlarını açıklamıştık. Dağıtım sonuçları sabah erken saatlerde belli olmuştu. Bu yüzden halka arzlardaki açılış verilerini paylaşamamıştık. Şimdi şöyle bir gün ortasına yaklaşırken güncel verileri bir paylaşalım istiyoruz. Onur Yüksek Teknoloji gayet güzel bir şekilde 5. tavanına gitmeyi bildi. Ne yazık ki Özyaşar Tel tavan bozdu arkadaşlar. Tabana da gitmedi ama şu an eksi 6'larda seyrediyor. %133 oranında Özyaşar Tel'de el değiştirme oranı var arkadaşlar. Daha önce de aslında 4. günden tavan bozan bir halka arza biz ne derdik? İşte uzun vade düşünüyorsanız alım fırsatıdır. 3. gün, 4. gün ekleme yapabilirsiniz demiştik. Onur Yüksek Teknoloji'de aynısı oldu aslında. 3. günden sonra, 4. günden sonra alım fırsatı verdi. Ekleyen ekledi. Uzun vade düşünenler 5. gün tekrar tavana gitmeyi bildi. Şu anda tavanda Onur Yüksek Teknoloji'de 2,5 milyon lota yakın lot var, alış emri var. %94 oranında el değiştirme oranına ulaşmış. Şimdi ikisine birden baktığımda daha cuma gününe kadar Özyaşar tavan serisini devam ettirirken Onur tavan serisini bitirmişti. Şimdi tam tersi oldu arkadaşlar. Bugün Onur Yüksek Teknoloji tekrar tavana gitti. Özyaşar ne yazık ki sadece bugün %102 satmış, bakın el değiştirmiş. 31 milyon lot el değiştirmiş. Bir de Altınay'a bakalım. Biliyorsunuz Altınay Cuma günü sürpriz yapmış. Tavana gitmişti tekrar. Bugün de aynı şekilde sanki tavan yolu gözlüyor gibi artı 9'larda artı 8'lerde sabah saatlerinde sanırım bir tavana gitmişti. Güzel. Bu arada yarın yeni işleme başlayacak yeni bir halka arzımız var. Altın Kılıç Gıda yarın bakalım nasıl performans gösterecek. Ve bir de arkadaşlar önümüzdeki saatlerde Horoz Lojistik'in de sonuçları açıklanacaktır. Biz yine gün içinde bilgileri sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.